Abi 15 yaşındayım. Ekstrimin içinden geçerim. VS gelsin yok edeyim. Kardeşim Extreme çok iyi oynuyor. Gel VS atın. Bakalım kim kazanacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft diyecektim. Ben Minecraft değilim arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Minecraft'ta VS videosu çekiyoruz arkadaşlar. Extreme'i biliyorsunuz. Beraber video çektiğim kişi ve kendisine meydan okumuş bizim GBP Verok. Bakalım kim VS alacak, 1 vs 1 atacaklar. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Hangisi alır? Sizler şimdiden yoruma yazın. Extreme'i mi tutuyorsunuz, Verox'u mu tutuyorsunuz? Sizce hangisi kazanır? Eğer ki siz de iyi oynuyorsanız arkadaşlar yoruma iddialarınızı yazın. Ne kadar süredir Minecraft oynuyorsunuz? Kaç yaşındasınız? Bakın bu 15 yaşındaymış. Eğer iyiyseniz siz de video çıkartalım. Discord'umuza gelin, VS'ye katılın. Discord linki aşağıda arkadaşlar. Discord'dan beraber konuşuyoruz, oynuyoruz. Ve fazla da beklemeden intromuz girsin. Evet arkadaşlar, bir köşede Furkan, bir köşede Extreme. Acaba kim VS'yi kazanacak? İki çıktı meydane. İlk önce Furkan'a mikrofonu uzatıyoruz. Furkan, ne söylemek istersin?
Abi kolay olacak.
Neden?
Gözüm kapalı bile yenerim.
Gözüm kapalı yenerim diyor. Şok şok şok. Peki Furkan, kaç yıldır oynuyorsun Minecraft?
Abi doğduğumdan belli oynuyorum işte.
15. Oğlum doğduğundan beri. Nasıl oynuyorsun lan doğduğundan beri?
<laughs> Abi şimdi şöyle.
Kaç yaşında sen eline almaya başladın telefonu, bilgisayarı?
Abi annemin karnındayken ben Minecraftçıydım.
Extreme, sen ne yapacaksın şimdi bugün?
VS atacağım.
Oha lan, bu kadar atarlı konuşma.
Ne yapayım?
Her zaman. Sen ne zamandan beri oynuyorsun?
Ben 5-6 yıl oldu işte.
5-6 yıldır Minecraft oynuyormuş. Sen kaç yaşındasın?
14.
14 yaşında vs 15 yaşında. Ben de 12 yaşındayım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz vs arkadaşlar. Artık mekan size ait. 3, 2, 1 fight diyoruz ve 5 olan kazanır. Okey. Evet, ikisi de birbirine girdi. Extreme vs Furkan. Bakalım hangisi alacak arkadaşlar. Şu an görüş açısı olarak Furkan'ın ekranından da görüyorsunuz bir yandan, haberiniz olsun. Ananın fazla çıktım. Evet, ikisi de birbirine pat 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 vuruyor. Acı var mı Raki? Kimin canı az şu an? <laughs>
Benim daha neredeyse full.
Benim daha az.
Extreme 1-0 öne geçiyor. Furkan evladım, sıkıntı neredeydi? Ne oldu sana?
Abi mouse bozuk.
Mouse mu bu? Yoksa Extreme hack mi açtı? Makro mu kullanıyor? Çok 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 sayın seyirciler. Çok kısa sürdü, ben daha uzun bekliyordum. Ama 1-0 öne geçmeye başarıyor Extreme.
Bu var da Furkan'da makro var, çaktırma.
Evet sevgili seyirciler, Furkan makro musun? Sana soruyoruz bunu. Makro musun lan?
Ya abi bilek bilek.
Bilek. O yüzden yenildin, gördük bile.
<laughs>
Evet, başlıyoruz arkadaşlar ikinci VS'ye. Bakalım kim alacak? 3, 2, 1 fight! Evet, VS'mize başladık. Hemen Furkan bir şeyler yedi orada. Armut yedi. Canı acıkmış. Evet arkadaşlar, VS'mizi izliyoruz.
Bakalım kimin eğimi daha iyi, kim daha iyi kafaya vuracak. İkisi de zıplayarak vuruyor, kalkanlarını hiç kullanmıyorlar. Dikkatimi çekti. Aha. Furkan. Kalkan mı koydun oraya?
Abi. Evet.
Ha.
Ya.
<laughs> Oğlum ben de diyorum niye bu duruyor?
Kaç canın vardı ya?
Daha 1,5 kalbim az.
Abi ben de diyorum Furkan internetim koptu. Aynen duruyor çünkü. Furkan sana bir şey diyeyim mi? Bak Extreme ilk başlarda alıyor, sonradan oynamayı bilmiyor.
La abi.
Ben onu öyle yenmiştim.
<chuckles>
Abi zaten saldım.
Sonradan koymuştum kafasına, tamam mı? Extreme ne diyorsun? Kolay mıydı?
Yani zorlanmadım anla ki. Yapacak bir şey yok Furkan'a yani.
Oo, zorlanmadım diyor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz eğer daha iyiyseniz siz gelin VS'ye. Kazananla siz VS atacaksınız ona göre. Gençler 3. round için hazır mıyız? 3
Hazırız.
Hazırız.
2 1 Fight diyoruz ve başlatıyoruz. Evet bakalım Extreme mi Furkan mı alacak? Arkadaşlar yoruma yazın, siz kimi tutuyorsunuz? Ben Furkan'ı tutuyorum desem yalan olur. Ben ikisini de tutuyorum. Aga çok sert duruyorlar arkadaşlar. Çat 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 çat. Hakeminiz ben Samet Parlak arkadaşlar. Bundan sonra sizin hakeminiz olacağım. Sizler gelip burada videomuzda vs atabilirsiniz. Kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Türkiye'nin en iyi Minecraft oyuncusu kim? Ve eğer diyorsanız ki benim diyorsanız yoruma yazın.
Ben.
Bak Furkan'a kalkanı tutuyor, kırılacak birazdan. Kesin ölecek şu an, canı az, o yüzden tutuyor. <laughs> Bak bak bak.
Ne kadar az acaba çok merak ettim.
Ben de merak ettim. Arkadan vurasım geldi
Girsene
El vur, el vur.
de.
içine.
Arkadan vurasım geldi de Furkan'a vurmayacağım. Furkan kalkan bulmuş, sonuna kadar basıyor. Furkan 5'te bitiyor.
Vallahi bu ne ya?
Arkadan vur oğlum sen de. Vur arkadan. Vur.
Arkadan da yemiyor ki.
Arkasına geç. Hey, evet bakalım.
Ha.
3-0 oluyor.
Hayır ben bilerek önden vurdum çünkü hani şey olsun diye, azalsın diye canı kalkanın.
Ne olsun diye kalkanını kırmaya mı çalıştın? Evet.
Evet.
Furkan sıkıntı nedir? Nerede sorun var evladım?
Abi kalkan bulduk.
Kalkan bozuk diyor. Evet oyuna suç atıyor arkadaşlar. Sizce sorun kimde? Evet gençler hazırsanız 4. round başlıyor. 4-0 mı olacak acaba? Furkan comeback geri dönüş yapabilecek mi? 3, 2, 1, fight! Evet Extreme kafasına fena vurdu. Furkan da her türlü vuruyor. İkisinin de ekipmanları aynı arkadaşlar. Verdiğimiz kalkanlar, kılıçlar aynı. Bakalım burada oyunculuk söz konusu yani. Köşeye sıkıştırdı Extreme. Ne yapıyor? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Burada Minecraft oynuyoruz. Adamı köşeye sıkıştırıp tehlikeli şeyler yapıyor. Oo!
Pink var, pink.
4-0 oldu. Pink var diyor Furkan. Videodan önce yorumda çok atarlanmıştı. Ama hala şansım var Furkan bu arada, onu söyleyeyim. 5-0 yapacağım mı, geri mi dönecek yoksa?
Yaparım yaparım 5-0 illa ya.
5-0 diyor. Furkan bana bak, Furkan bana bak, dön. Furkan sen ne yapacaksın? Furkan oyundan çıktı.
<chuckles>
Hayda!
<laughs> Abi oyundan attı.
Kaçıyor mu yoksa?
<laughs> Oyundan
Aynen.
Yoksa Furkan kaçıyor mu?
60'tır 60'tır aynen.
Kesin oyundan attı, eminiz şu an.
attı. Zaman aşımı oldu.
Furkan comeback geliyor mu? Geri dönüş gelecek mi?
Geri geldim.
Benim daha 5 tane sarı elmam var. Hiç yemedi ki ben.
Tamam abi, ben Furkan'da daha var. Hazır mısınız?
Hasar veremiyor ki bana Furkan garip bir şekilde.
Abi Furkan oynamayı bilmiyor ya. Ben daha iyi oynuyorum değil mi? Doğru söyle lan Extreme, ben mi daha çok vuruyorum Furkan mı?
Abi bir tık internetim var.
Sen daha çok vuruyorsun gerçekten Samet abi.
Evet arkadaşlar. 3, 2, 1, fight diyoruz ve son roundumuz başlıyor. Eğer Extreme kazanırsa son round, Furkan kazanırsa uzar.
4-0 şu an. Extreme çok fena vur. Oo, Furkan'dan kritik vuruşlar geliyor. Furkan bu el çok sinirlenmiş, onu anladık arkadaşlar. Furkan bu eli alacak mı? Çok sert vuruyor. Furkan fena vuruyor arkadaşlar. Extreme de vuruyor. Bakalım hangisi daha iyi vuracak.
Abi ama ping var bende, bir tık çekiyor internetim.
Burada daha kalbim biraz aldı sadece.
Oha lan, nasıl ya?
Sen o zaman pingten, çünkü iki tık çekiyor internet.
Aga be arkadaşlar, maalesef ki VS tekrar yapamayız. 5-0 oldu ve yoruma bekliyorum arkadaşlar. Sizce Extreme hak etti mi yoksa Furkan'ın pingi olduğu için mi yendi? Bilmiyoruz arkadaşlar. Onu artık yoruma size bırakıyoruz. Furkan, son sözlerini alalım. VS burada bitiyor.
Abi havada karada yenerdim de ilk vs 1 avantaj olarak verelim.
<laughs> Extreme ne diyorsun bu sene artık kadar artistik yaptı yorumda.
Herkes artist olmuş, bana da yönetmenlik düşer. Öyle şey olur mu?
Güzel okudun, evet güzel okudu.
<chuckles>
Neyse, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bunlar birbirleriyle savaşa dursun. Zaten sabaha kadar savaşsalar Furkan öldüremeyecek, onu anladık. Sizler arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. VS'de gelmek istiyorsanız yoruma yazın. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.